Osmanlı Devleti'nin son yıllarında dört kez Şeyhülislamlık görevini üstlenmiş din adamı Musa Kazım Efendi'nin Edirne'de bulunan kabrinin bakımsız olduğu öne sürüldü. Edirne Roman Sivil Toplum Gönüllüsü Turan Şallı, Muradiye Camii'nde bulunan kabrin kaderine terk edildiğini belirterek, “Tarihimizde yer edinmiş değerli şahsiyetlerin kabirleri böyle olmamalı, rahmetle anılması gerekir. Tarihi ve kültür kokan Edirne'mize yakışmayan bir görüntü sergilenmektedir” dedi.